Verilen çıkarma işleminde üçgen ve kare birer rakamdır. Buna göre üçgen artı kare işleminin sonucu kaç olabilir diye sormuş. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Bakın şimdi burada 3'ten 1 çıkarsa 2 kalmış zaten. Şuraya dikkat edeceksiniz. 8'den 4 çıkarsa 3 kalmaz. 4 kalır. Demek ki arkadaşlar buradan buraya bir onluk alınmış. Dolayısıyla ne yapacağız? Burası buradan küçük olmalı ki buradan buraya bir tane onluk alabileyim. Dolayısıyla ben 4'e öyle bir sayı eklemeliyim ki şuradaki 4'e öyle bir sayı eklemeliyim ki üst 2 basamaklı olsun. En az 6 eklersem olur bu. 4, 6 daha 10. Bakın 10'un sıfırı yazıyorum buraya. Şimdi bakın dikkat edin, 0'dan 6 çıkmaz. Buradan buraya bir onluk alırım. 10'dan 6 çıkarsa 4 kalır gördüğünüz gibi. Buradan da 7'den 4 çıkarsa 3 kalır. 6 oldu. Şıklarda 6 var mı? 6 artı 0 6 eder. Evet, şıklarda var. Şimdi bakın diğer ihtimaller şudur. Bakın zaten soruyu olabilir diye sormuş. Diğer ihtimaller şudur. Hani bakın bunlar küçülmüş. Normalde büyümesi lazım. Bakın. Ben buraya mesela 4, 7 daha 11 diyebilirdim. 4, 7 daha 11. Şuraya 1'i yazardım. Yine aynı şekilde aynı sonuca ulaşabilirdim. Fakat dikkat edin 7, 1 daha 8. Şıklarda 8 yok. Şıklar küçülüyor. Ben bunu gitgide arttırabilirim. Fakat şıkların daha da büyümesi lazım arttırdığım zaman. O yüzden direkt 6 ile başladım ve 6 olabilir. Cevabımız Adana olur bu yüzden.